Lan adamlar ne güzel futbol oynuyor be. Helal olsun vallahi var ya. Lan bir de gel Türkiye'ye bak. Hiçbir takım top oynayamıyor bile. Barbie hayatım çay koyar mısın bana?
Yemek yapıyorum zengin, görmüyor musun? Kalk kendin al çayını, Allah Allah. Sinirlenmeye başladım bak. Sabahtan beri oturdun orada maçı izliyorsun. Sana yemek yetiştireceğim diye benim burada başım ağrıyor, Allah Allah.
Aman be Barbie. Vermezsen verme Allah Allah.
Of ya, bilgisayar oynamaktan da çok sıkıldım. Babamdan araba istesem verir mi? Hadi gidip bir deneyelim bakayım. İnşallah verir. Baba baba, arabayı alabilir miyim? Arabayı alabilir miyim?
Rüzgar oğlum yeter ya, ehliyetin yok senin daha ya. Hem önümden çık, maçı izleyemiyorum ya. Tamam bu son olsun ama, tamam mı? Alabilirsin ama son olsun.
Teşekkür ederim baba, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bak Rüzgar sakın kaza falan yapayım deme ha. Küllahları değişiriz ona göre.
Yok yok baba, merak etme, teşekkür ederim.
Rüzgar nereye gidiyorsun? Yemek hazırlıyorum ben, akşam yemeği. Gitme bir yere bu vakitte.
Ya anne, arabayla turlayacağım biraz. Babam izin verdi. Yemeğe yetişeyim, merak etme.
Rüzgar sen de baban gibisin ha. Babanın huyunu kapmışsın, hiç benden huy kapmamışsın ya. Git ne halin varsa gör Rüzgar, git.
Tamam anne, görüşürüz. Kendine iyi bak. Haydi ben geleyim de araba süreyim. Babam çok zengin ya. İyi ki bu kadar zengin ya. Şu arabalara bak ya. Lamborghini var, B M W var, beyaz Lamborghini var. Aha bak, en sevdiğim arabam Mustang'im burada. Şuna bak şuna. Cillop gibi cillop. Haydi bakalım. Alalım da kız tavlayalım biraz şu arabayla. Oh oh ne güzel. Çok iyi ya. Gidip Arda'yı alsam mı acaba ya? He, alayım alayım, onu da gezdireyim ya. Şu şarkıyı da çok seviyorum çok. Gidelim bakalım buradan dön sağa. Hoppa. Ulan ulan inşallah Kerem komser görmez beni lan. Yavaş git lan lan araba ne oluyor? Allah Allah. Duyalım şurada da biraz. Dönmüyor araba çünkü ya. Aha geliyor geliyor tamam. Haydi. Belki uyanırız bir sahilde.
Bakalım bakalım rüzgar çıkıyor mu? Ha? Rüzgar çıktı. Evet, demek ki arabasını arabaya da bindi. Tamamdır. Rüzgar galiba çıkıyor evden şu an. Ha? Bakalım bakalım çıktı mı rüzgar? Evet evet rüzgar çıktı. Tamamdır. Arda'nın yanına gidecek herhalde. Hızlıca gidip efendime haber vereyim de onun önünü kessin. Efendim efendim. Alo alo efendim. Rüzgar harekete geçti. Arda'yı almaya gidecek herhalde efendim. Tamamdır tamamdır. Aferin sana hırsız, aferin. Sağ olun efendim, sağ olun. Beyler rüzgar geliyormuş. Herkes yerine geçsin bakalım. Tamam efendim, tamam yerindeyim. Ben de yerindeyim efendim, ben de. Aha rüzgarı gördüm sanki geliyor.
Ulan bu ses de çok güzel ya, çok güzel ya.
Ha? Lan onlar ne oğlum? Bunlar ne yapıyor lan? Bana silah çekmişler oğlum. Oğlum durun dur la araba, dur la dur la dur la.
Oğlum niye silah çektiniz bana, niye?
Ne oluyor lan, ne oluyor? Bana niye silah çektiniz lan siz?
Rüzgar, artık sen bizim esirimizsin. <laughs> Buradan bir yere kaçamazsın. Bir başkanın isteği doğrultusunda yapıyoruz biz bu işleri Rüzgar.
Abi, abi özür dilerim abi, ben size bir şey yapmadım ki ya. Niye kaçırıyorsunuz beni? Ellemeyin bana.
Seni baban çok zengin diye kaçırıyoruz biz. Rüzgar Efendi. Seni kaçıracağız ki babandan para alalım.
Abi yapmayın abi, lütfen yapmayın abi. Babam istediğinizi verir size, istediğinizi verir.
Zaten istediğimizi verecek baban oğlum, istediğimizi verecek, vermek zorunda, oğlunu kaçırdık. Haydi askerler, gidin şunu alın bakalım.
Abi gelmeyin üstüme abi.
Rüzgar, yapacak bir şey yok evlat, artık sen bizim malımızsın. Ulan benim çocuklar iyi iş çıkarttı. Şimdi bu zenginden isteyeceğim para çok yüksek miktarda olmalı. üç bin, beş bin, üç yüz milyar para isteyeceğim ondan. Gelin içeri gelin. Efendim Rüzgar'ı kaçırdık biz. Yürü lan Rüzgar, yürüsene oğlum hadi efendimin yanına git. İyi iş çıkarttınız çocuklar, aferin aferin. Ne demek efendim, ne demek, işimiz bu bizim işimiz.
Mafya amca, mafya amca. Lütfen beni bırakın ya. Lütfen bana bir şey yapmayın. Çok korkuyorum ben.
Konuşma lan Rüzgar. Sana bir şey yapmayacağız zaten. Ama baban parayı getirirse, üç milyar üç yüz bin beş bin beş dolar getirirse yapmayacağız tabii.
Ya mafya amca, babamdan para almayın işte, almayın ya. Beni dövecek babam yoksa.
Çok konuşuyorsun lan sen çok. La oğlum şunu içeri yollayın la. Tamam efendim, tamam mı? Efendim şimdi biz ne iş yapalım? Bu çalı salak çocuğu da yakaladık. Sizlik bir durum kalmadı. Bundan sonrası bende. Siz şimdi gidebilirsiniz. Ben zenginden parayı aldıktan sonra sizin hesabınıza paraları yatırırım, merak etme. Teşekkür ederim.
Sahibi arabasını bile hediye etti bana. Ondan sonra kölem oldu o benim kölem.
Ne? Ne?
Gel gel gel.
Kerem komiser bir şey yapmadım ben, kovalama beni, kovalama, bir şey yapmadım.
Bittin lan sen, bittin, gel oğlum buraya gel.
Kerem komiser yemin ediyorum bir şey yapmadım ben, yemin ediyorum.
Bak nereye kadar kaçabileceksin oğlum, nereye kadar? En sonunda yakalayacağım seni.
Aslında doğru diyor. Beni zaten yakalar bu. Yakalamaması için onu öldürmem lazım. Kerem komiseri de öldüreceğim artık. Tamam Kerem komiser, teslim oluyorum, teslim oluyorum.
Aferin sana bebek asker, aferin. Gel şimdi yanıma.
Geliyorum Kerem komiser, geliyorum. Kerem komiser nereye gittin lan, gel lan buraya Kerem komiser, gel lan, öldüreceğim seni de.
Bebek asker, bu yaptıklarına çok pişman olacaksın, haberin olsun, ateş etme bana.
Lan bebek işçi bak bakayım bu yaya, bak bu yaya. İnşaat kaç güne biter söyle bakalım.
Vallahi bilmem lo ne zaman biter. Biz inşaatçıyız lo. Görmüyor mu çalışıyoruz hayvan gibi lo. Allah'ım ya yaptım ya. Ama bize kola alırsanız Biz inşaatı iki güne bitiririz la o.
İyi bakalım iyi, tamam, size kola falan aldırırım ben bu yanımdaki köleye. Artık bundan sonra siz de benim kölemsiniz. Ona göre davranın, tamam mı?
Tamam la tamam la, siz nasıl isterseniz öyle yaparız biz. La düzgün çalışın.
Ben gidiyorum şimdi, araba alacağım, ondan sonra annemle babamı alıp buraya getireceğim. Sen de bunların başında bekle, ayrılma buradan. Tüm şehri buraya topla bir de. Hepsi benim kölem olacak, karşımda eğilecekler. Haydi bakalım.
Tamam efendim tamam, nasıl isterseniz.
A few moments later.
Ulan arabaya bak lan, arabaya bak, mükemmel araba lan. Ulan ben gidip şimdi annemle babamı alayım bu arabayla bakalım. Haydi gidelim bakalım, alayım şu annemle babamı bu arabayla. Uf nasıl gidiyor.
Lan bu ne lan ya lan yavaş lan şerefsiz yavaş gitsene lan yavaş git. Lan oğlum o Ayda değil miydi lan? O Ayda'ydı galiba, arabamı almış bu kendine. Lan çabuk annemle babamı söylemen lazım.
Anne baba ben geliyorum, ben geliyorum, bak aysa bak, arabanın hızına bak. Geliyorum geliyorum, bakın bana bakın bana bakın. Şuna bak, üf nasıl yanladım be.
Aferin oğlum sana, aferin, harikasın sen. Bey gidelim şu sarışın yelloz Barbie'ye hava atalım, hadi gel gel gidelim.
Haydi anne baba atlayın atlayın gidelim, götüreyim ben sizi onun yerine, hava atın. Haydi gidelim bakalım. Haydi gidelim bakalım haydi. Anne baba bak orada bekliyorlar, sanki bizi bekliyorlar. Haydi gidelim yanlarına. Ay zengin amca ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz siz burada?
Oo Arda zengin olmuşsun yeğenim. Helal olsun sana be.
Sağ ol amca, sağ ol, teşekkür ederim. Paya kazanmak istiyor musun sen?
İsterim evladım isterim tabii, ne yapacaksın ki?
Benim kölem ol, paya kazan. <laughs>
Tamam ben senin kölen olurum. Ailecek artık sizin köleniziz biz.
Tamam bakayım, hadi siz de gidin inşaata. İnşaatta çalışın o zaman, o evi hemen bitirin. Çabuk çabuk haydi gidin.
Tamam Arda tamam, gidiyoruz yeğenim gidiyoruz. Haydi canım ailem gidelim. Efendim hoş geldiniz hoş geldiniz. Bakın evinizin son hali. Az kaldı. Şimdi dış cepheyi yapacağız. Bitecek ondan sonra.
Hoş bulduk hoş bulduk köle. Güzel yapmışsınız lan evi. Babacım bakın evimiz bu olacak artık. Yeni evimiz bu olacak.
Oğlum canım oğlum teşekkür ederim sana.
Sizleri çok seviyorum, ondan dolayı yapıyorum. Lan köle, diğer köleler nerede? Onlar nerede oğlum? Niye çalışmıyorlar bunlar?
Efendim onlar kola molası verdi. Birazdan gelirler.
İyi vay iyi, gelsinler bakayım, ben bekliyorum burada. A few moments later fotoğrafı koy.
Hepimiz size bağlıyız artık efendim. Herkes sizin köleniz oldu. Herkes geldi buraya bakın.
Ya ne güzel bir şeymiş böyle. Herkesin benim kölem olması ya. Mükemmelsiniz, mükemmel.
Arda, efendim benden bir şey ister misiniz? Birilerinin kafasını kırayım isterseniz.
Ulan ben bu Arda'nın kölesi olacak adam mıydım ya? Ben nereden bunun kölesi oldum? Ama bunun kölesi olmayı da çok istiyorum ya. Arda ben senin kölenim ama kölen olmak da istemiyorum. Nasıl yapacağız bunu ya? Balli Hoca, Balli Hoca düzgün konuş bak. Tepegöz'e kafanı kıydırttırayım ha. Tamam ya tamam, of ne kızıyorsun tamam. Sen benim sahibimsin kölen, ben de senin kölenim.
Lan ne oluyor burada, ne oluyor? Ha, Arda ne yapıyorsun burada sen? Sen zengin olmadın mı?
Anne anne baba beni zengin yapan amca buydu.
Evet amca, ben zengin oldum. Şimdi şehirdeki herkesi köle yaptım kendime.
Ne diyorsun sen Arda, ne diyorsun? Haydi şimdi uykundan uyanma vakti.
Amca lütfen yapma, ben zengin olmak istiyorum amca.
Artık sen o şansını kaybet. Herkesi kölen yapmışsın. O zaman tüm büyüyü geri alıyorum. Yapacağım evlat, yapacak bir şey yok. Cihan'la Fatih Bey'ine tüm büyü geri aksın beyne doyna Fatih Terim. O da.
Hayır, olamaz olamaz olamaz, ben zengin olmak istiyorum, ben zengin kalmak istiyorum, yapma amca. Ulan ne güzel zengindim ben ya, zengindim. Heh, ulan rüya, rüyaymış bunlar, rüyaymış. Ulan ya ben de gerçek sanmıştım, şehirdeki herkes benim kölem olmuştu. Of of olsun, yine iyi güzel rüyaydı ya, keşke gerçek olsaydı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olup ondan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.